Birinci nokta, Bismillahirrahmanirrahim. Evvela iki şey ihtira edilecektir. Bir, felsefe her şeyin çirkin, korkunç gösteren siyah bir gözlüktür. Felsefe her şeyi çirkin, korkunç gösteren siyah bir gözlüktür. İman ise her şeyi güzel, ünsiyetli gösteren şeffaf, berrak, nurani bir gözlüktür. İman ise her şeyi güzel, ünsiyetli gösteren şeffaf, berrak, nurani bir gözlüktür. Bütün mahlukatla ala iki, bu birincisi. Felsefe gözü, tabi dinsiz felsefeden bahsediyoruz. Yani her şey rastgeledir diyen, ebe, ezelden gelir, ebede gider madde diyen. Anlatabildim mi? Felsefeden bahsediyoruz. Bir de iman bahsediyoruz bunun karşısında. Ve birincisi felsefenin her şeyin korkunç gösteren bir gözlük olduğundan bahsediyoruz. İman ise efendim her şeyin ünsiyetli, şeffaf, berrak gösteren bir gözlük olduğunu ifade ediyoruz. Bütün iki, bütün mahlukatla alakadar ve her şeyde bir nevi alışverişi olan ve kendisini abluk eden şeylerle lafzen, manen görüşmek, konuşmak, komşuluk etmeye hilkaten mecbur olan insanın sağ, sol, ön, arka, alt, üst olmak üzere altı ciheti vardır. İnsanın bütün mahlukatla ünsiyeti vardır yani. Bir şekilde teması vardır. Onlarla öyle veya böyle, onlar ona dostluk etmese onlarla dostluk eder. Ağacı seversin, kuşu seversin, sincap görsen hoşuna gider. Yani kurdun, tilkinin bile kendine göre doğada yeri olduğunu bilirsin Allah'ın yarattığı, değil mi? Ormanda, şurada, burada. O sana bulaşmadı mı sen de ona bulaşmazsın. Hani <laughs> herkes yoluna dersin. Doğru mu efendim yani? Evet. Şimdi bütün mahlukatla insan böylece alakadardır yani. Ama bu böyle alakadar olma durumunun efendim altı ciheti var insanda bu noktada. Bunun insanın yani sağ ciheti, sol ciheti var. Ön arka cihetleri var. Bir de alt üst cihetleri var. Yani bütün kürevi bir hal çıkıyor ortaya. Mahlukatla teması olduğu noktalar. İşte insan mezkür iki gözlüğü gözüne takmakla, bu söz konusu iki gözlüğü gözüne takmakla mezkür cihetlerde bulunan mahlukatın ahvalini görebilir. Hallerini görebilir. Sağ cihet, bu cihetten maksat geçmiş zamandır. Binaenaleyh felsefe gözlüğüyle sağ cihete bakıldığı zaman mazi ülkesinin kıyameti kopmuş, altı üstüne getirilmiş, karanlıklı, korkunç, büyük bir mezaristanı andıran bir şekilde görünecektir. Mazi büyük bir mezaristan hükmünde karanlık, kıyameti kopmuş bir yer olarak göreceksin. Ve bu görünüşte efendim insan pek büyük bir dehşete ve vahşete, mayusiyete, üzüntüye maruz kaldığında şüphe yoktur. Fakat iman gözlüğüyle o cihetle insan geçmişe baktığı zaman hakikaten o ülkenin altı üstüne çevrilmiş bir şekilde görünse de, yine öyle görünse de fakat can telefi yoktur. Altı üstüne gelmiş ama can telefi gözükmüyor. İnsanlar kaybolmamış çukurlarda.
Mürettebatı sakinleri daha güzel nurani bir aleme nakledilmiş oldukları anlaşılıyor. Ve kabirler, o kabirler çukurlar nurani bir aleme girmek için, o kabirler çukurlar neymiş? Nurani bir aleme girmek için kazılan yeraltı tünelleri şeklinde telakki edilecektir. Evet. Yeraltı tünelleri şeklinde telakki edilecek ki zaten öyledir. Üstad burada telakki edilecektir diyor ama siz bunu öyle bilin. Evet. Ölünce beni hatırlarsınız. Evet arkadaş. Buradaki dersi hatırlayınız. Yeraltı tünelleri şekli telakki edilecektir. Öyle ben bunu tam okuduğum zamanlarda da bizim rahmetli abimiz, Zeki abimiz vefat etti. Mideden rahatsızdı. Gittik. Son bir ziyaret ettik kendisini. Ondan sonra işte kısa zaman sonra da vefat haberi geldi. Gittik cenazeye, başladılar böyle Üsküdar'da şeyde, bu meşhur mezarlıklar var ya, neydi o?
Karacaahmet.
Oralarda ha, onun bir Karacaahmet.
Zincirlikuyu.
Ondan orada açtılar, bayağı derin açtılar. Dedim ulan bayağı derinden hani neredeyse top şey gözükmüyor. Karanlık yani dehliz. Ondan sonra dedim hani Zeki abi de oraya koydular. Gözden kayboldu neredeyse hani. Bayağı derine. Yani neredeyse hiç çıkmasın gibi. Aman atalım da gibi. Tövbe yarabbim. Yani bu kadar derin de uzun zamandır görmemiştim yani. Ondan sonra üzerine attılar. Ben de gece dedim nasıl Zeki abi acaba filan falan. Rüyada baktım. O gece rüyamda Zeki abi. Dedim Zeki abi nasılsın diye ama Zeki abi böyle bildiğin şey kefen giymiş. Üstü açık omuz. Şöyle omuzu şöyle. Kefeni burada hani hazır. O keyifli oturuyor böyle. Dedi böyle kenarda baktım böyle dehlizler, yeraltı tünelleri. Bunu işte okumadan önceki bir gün önceydi herhalde veya bir, bir ay önce. Böyle tüneller. Ondan sonra yanda şeyler, ışıklar veya işte meşaleler gibi şeyler. Böyle Zeki abi de orada oturuyor. Dedim Zeki abi dedim oh neşen yerinde yani öldün ama hani oh güzel yani filan. O dedi kafam rahat İsmail dedi. Ondan sonra aynen böyle. Konuştuk, muhabbet ettik işte çoluk çocuk şusu busu. Neyse yani öyle. Ama ondan sonra buraya okudum. Ulan dedim kaç yerde gördüm hep yeraltı tüneli şeklinde görmüşüm. Sübhanallah dedim. Yani rüyadaki okuduğumu, gördüğümü sonra da çok sonra buradan ya çok derken hani bir iki hafta sonra mı ne belki burada da gördüm. Daha önce de öyle gördüğüm için dedim Sübhanallah bu kadar mı olur dedim yani.
Hocam bir, bir daha okuyabilir miyiz yukarıda?
Yeraltı tela- tünelleri telakki edilecektir. Evet. O, şuradan devam ediyorum. İman gözlüğüyle o cihette bakıldığı zaman hakikaten o ülkenin altı üstüne çevrilmiş şekilde görünürse de fakat can telefi yoktur.
Mürettebatı sakinleri daha güzel nurani bir aleme nakledilmiş oldukları anlaşılıyor. O kabirler, çukurlar da nurani bir aleme girmek için kazılan yeraltı tünelleri şeklinde telakki edilecektir. Demek ki o kabirler, çukurlar neymiş? Nurani bir aleme geçiş için açılan yeraltı tünelleri. Evet. Demek imanın insanlara verdiği surur, ferahlık, itminan, inşirah binlerce elhamdülillah dedirten bir nimettir. Sol cihet, yani gelecek zaman felsefe gözlüğüyle bakıldığı zaman bizleri çürütecek, yani yılan akrepleri yedirip imha edecek, zulümatlı, karanlıklı, korkunç büyük bir kabir şeklinde göz gözüküyor. Fakat iman gözlüğüyle bakılırsa Cenab-ı Hakk'ın Halik, Rahman, Rahim'in ha, pardon, Halik, Rahman, Rahim'in insanlara ihsan ettiği çeşit çeşit nefis, leziz mekulat, yiyecekler, meşrubata zarf olan bir maide, bir sofra-i rahmani şeklinde görünecektir. Gelecek yani. Ve binlerce elhamdülillah okutturarak tekrar ettirecektir. Gelecek böyle gözüküyor. Üst cihet, yani semavat cihetine felsefe ile bakan adam sonsuz boşluktan milyarlarca yıldız, kürelerin at koşusu gibi, yani gezegenlerin, galaksilerin at koşusu gibi veya askeri bir manevra gibi yaptıkları pek süratli muhtelif hareketlerinden büyük bir dehşete, vahşete, korkuya maruz kalacaktır. Yani ne oluyor lan, bu kürelerden bir tanesi yoldan çıkıp da gezegenimizi parçalamasın, kafamıza bir taş düşmesin, yani bizi mahvetmesin filan, dehşet alacak. Anlatabildim mi? Fakat imanlı bir adam gökyüzüne baktığı zaman semavata, o vakit garip acip manevranın bir kumandanın emri ile nezareti altında yapıldığı gibi semavat alemini tezyin eden, süsleyen o yıldızların bize de bize de çok ziyade kandiller şeklinde olduklarını görecek. Ve o atlar koşusunda, korkusunda korku, dehşet değil, ünsiyet, muhabbet edecektir. Alem-i semavatı şöylece tasvir eden iman nimetine elbette binlerce elhamdülillah söylemek lazımdır. Alt cihet, yani arz aleminde felsefe gözü bakan insan, felsefe gözüyle bakan insan, küre-i arzı başıboş, yularsız, şemsin etrafında serseri gezen bir hayvan gibi veya tahtası kırık kaptansız bir kayık gibi görür. Dehşete, telaşa düşer. Yani bu, bu geminin bir dümeni yok mu? Nerede bunun kaptanı? Bu dünya gezegeninin. Anlatabildim mi? Böyle eyvah gidip kafasını bir yere çarparsa, rotadan çıkarsa mahvoluruz yani. Anlatabildim mi? Evet. Fakat iman ile bakarsa arzın rahmani bir sefine olup, rahmani bir sefine, gemi olup Allah'ın kumandanı, kumandası altında Bütün mekulat ve meşrubat melbusatı ile beraber, yani yiyecek, içecek, elbiseleriyle beraber nevi beşeri tenezzüh için, yani gezdirip dolaştırmak için tenezzüh edecek. Şemsin güneşin etrafında gezdiren bir sefine, bir gemi şeklinde görür. Efendim, ve imandan neşet eden şu büyük nimete büyük bir elhamdülillahları söylemeye başlar. Doğru mu? Doğru. Ön cihet, felsefeci bu adam bu cihette bakarsa görür ki bütün canlı mahlukat, insan olsun hayvan olsun, kafile be kafile büyük bir süratle o cihete girip kayboluyorlar. Yani ademe gider, hiçliğe gider, yok olurlar. Kendisinin de o yolun yolcusu olduğunu bildiğinden tesiründen çıldıracak bir hale gelir. Yani evet. Bütün canlı mahlukat bu şekilde karanlıkta, çukurda kaybolup gidiyor. Fakat iman nazarıyla bakan bir mümin insanların o cihete gidişleri, seyahatleri adem alemine değil, yani hiçliğe değil, göçebeler gibi bir yayladan bir yaylaya bir intikaldir. Fani menzilden baki menzile, hizmet çiftliğinden ücret dairesine, hizmet çiftliğinden ücret dairesine, zahmetler memleketinden rahmetler memleketine göç etmek olup, Adem alemine gitmek değil, hiçlik alemine gitmek değil diye bu ciheti memnuniyetle karşılar. Fakat yol esnasında ölüm, kabir gibi görünen meşakkatler neticeler itibariyle saadetlerdir. Kendisi itibariyle doğrudan gözükmese de neticeleri itibariyle saadetlerdir. Çünkü nurani alemlere giden yol kabirden geçer. Ve büyük saadetler büyük ve acı felaketlerin neticesidir. Mesela Hazreti Yusuf Mısır azizliği gibi bir saadete ancak kardeşleri tarafından atıldığı kuyu ve Zeliha'nın iftirası üzerine konulduğu hapis yoluyla nail olmuştur. Ve keza rahmi maderden dünyaya gelen çocuk, Mahut tünelde çektiği sıkıcı, ezici zahmet neticesinde dünya saadetine nail oluyor. Değil mi Ahmet? Evet. Evet. Arz, arka cihet, yani geride gelenlere felsefe nazarıyla bakılsa, yahu bunlar nereden nereye gidiyorlar ve niçin dünya memleketine gelmişler diye edilen bir suale karşı cevap alınamadığından tabii hayret, tereddüt, hayret ve tereddüt azabı içinde kalınır. Fakat nur-u iman gözlüğüyle bakılırsa, bakın gözlük diyor, gözlük. Ben de gözlük gözlük anlattım ya, demek ki göbekten söylemiyormuşum. Evet. Nur-u iman gözlüğüyle bakarsa, insanların kainat sergisinde teşhir edilen garip, acip kudretin mucizelerini görmek. Neymiş? İnsanlar buraya için gelmiş? Kainat sergisinde teşhir edilen garip, acip kudretin mucizelerini.
Harikulade kudret eserlerini yani mutala etmek için, mutala etmek için gelmişiz. Yani mutala ne olur arkadaş? Sadece ya şuraya koy da yanına bir sigara yakalım, keyifle bakalım değil yani. Neymiş? Fenlerle olur. Mutala etmek nedir? Fenlerle olur yani. Doğru mu? Biz buraya mutala etmek için gelmişsek fenleri kullanmaya mecburuz. Yani fenleri bilmeye de mecburuz. Hatta fenlerde ne kadar ileri olursak mutalamız o kadar mükemmele gider. Doğru mu yanlış mı? Allah namına oluyor çünkü. Ve bu vazifeyle gelmişiz çünkü. Ve efendim ve bunlar o mucizelerin dereceye kıymet ve azametine ve Sultan Ezel'in azametine derece delaletlerini kesbi vukuf ettikleri nispeti derecesinde ve numara aldıktan sonra, yani herkes burada bu konuda Cenab-ı Hakk'ın hani Sultan-ı Ezel'in azametin ne derece delalet ediyor noktasını da tam vukufiyet sahibi oldukça numara alıyorsun.
Evet.
Ha, numaralandırılıyorsun burada. Yani kim burada daha çok bu meseleleri çözerse Allah namına o derece numarası yükselir. Çok açık. İfade edebildim mi? Yani derslere gelmek bedava değil. Burada numara alınıyor. Anladık mı arkadaşlarım, kardeşlerim? Ne kadar kesb vukufiyet yani. Yani sadece şey değil yani. Hani e, işte öğlenin farzları şudur, sünneti budur, sabahın şeyi şudur, böyle değil, kırk elli dört farz, kırk sünnet filan, tamam mı? Meselesi değil. Bunlar tamam elbette herkesin bilmesi gerekenler de mesele doğrudan bunun üzerine dönen bir mesele değil. Bunlar seremoni kısmı tabiri caizse ve arz kısmı. Ama neyi sunacaksın? İçine bir şey doldurman lazım. Boş şeyi sunmakla dolu bir şey sunmak tabii farklı olacak. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Evet. Ona göre numara alıyorsun yani. Neyi sunuyorsun? Ettehiyyatı okuyorsun. Ettehiyyatı mi diyorsun yoksa ne sunuyorsun orada? Diyor musun yoksa bir şey mi sunuyorsun? Onu da içini dolduruyor musun yani? Aklen, kalben, ruhen. Anlatabildim mi? O mahlukat adına orada konuşuyor musun? Evet. Ve bu anlayışın nimetini kendisine iras, iras eden iman nimetine elhamdülillah diyecektir. Mezkur zulmetleri izale eden, yani söz konusu karanlıkları, yani ön, arka, sağ, sol, aşağı yukarıdan gelen karanlıklara, yani küm, kürevi oluşan bu karanlıklara izale eden iman nimetine elhamdülillah diye diye edilen hamd dahi bir nimet olduğundan ona bir hamd lazımdır. Bu ikinci hamda üçüncü bir hamd, üçüncüye de dördüncü bir hamd lazım. <laughs> Ve, <laughs> Evet. Ve he, ve helleme cerren demek bir hamd-i vahidden doğan hamdlerden ibret ibaret gayrimütenahi sonsuz bir silsile-i hamdiye husule geliyor, meydana geliyor. Böyle bir esas tesbih, zikir budur yani. Yani değil mi? Bu değilmiş yani. Evet. Bunun içini neyle doldurduğun önemli. Bu sunuşun içi önemli. Tesbih tanesinin içini plastik mi dolduruyoruz yoksa? O, o kadar mı? Plastik mi sunuyoruz Cenab-ı Hakk'a hani veya fil dişi olsa fark etmez. Yoksa anlatabildim mi? Bir kesbi vukufiyet mi var? Cenab-ı Hakk'ın esmasına ne yönüyle bu işler, ne veçiyle sıfatlarını gösteriyor? Değil mi? Bu sunuş mu var? Yoksa e, sadece plastik veya akik taşı e, bunu mu sunmak var yani? Anlaşıldı? El Fatiha.
Nasıl?